Çekmeköy Volta Motor'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz şu A T V'leri inceliyoruz. Eğer A T V'lerle ilgileniyorsanız bu videoyu sonuna, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten e, hacmine göre çok güçlü, çok seri bir. Az önce ben de kullandım, neredeyse takla atacaktım. Yani o derece seri bir motor. Bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoları takip edebilmek için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi motorumuzu incelemeye geçelim. A T V'mizi görüyorsunuz. Az önce ben bunu kullandığım için birazcık çamurları falan var ama e, normalde tertemiz. Şu arada da, şu tarafta da görüyorsunuz. Şu anda oradaki A T V'ler de müşterilere hazırlanıyor. Yani bunların hepsi aslında satılmış A T V'ler. Özellikle şu anda Çekmeköy bölgesinde olduğumuz için de burada gerçekten A T V'lere bayağı bir ilgi var. Ayrıca şunu da belirtelim. Gerçekten bu A T V'lerin fiyatları da bayağı bir uygun arkadaşlar. Volta'nın kendi sayfasındaki fiyatı kırk yedi bin liralar civarı ama Çekmeköy Volta Motor'da size özel bir fiyat var arkadaşlar. Bunu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şu anda otuz dokuz bin altı yüz liraya bu A T V'yi veriyorlar arkadaşlar. Arka tarafta gördüğünüz gibi römork takmak için de yeri de var. Yani gerçekten güçlü bir motor. yüz seksen cc hacmi var ama e, bir üç yüzlük beş yüzlük A T V gibi de gidiyor arkadaşlar. Zaten bunlar çok fazla hız yapmadığı için de yani şanzımanları bunun, e, bunların daha doğrusu bütün A T V'lerde öyledir. Şanzımanları genelde bunların e, güçlü olarak, yani tork olarak e, tekerleklere bayağı bir güç veriyor. Bundan dolayı da arkasına römork takma şansınız da var. Şimdi A T V'mizi şöyle yakından da bir inceleyelim. Ön taraftan baktığımız zaman gayet güzel duruyor değil mi arkadaşlar? Ben beğendim yani. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir anahtarımızı açalım, kontağımızı çevirelim. Gördüğünüz gibi bayağı da bir yağmurdan dolayı normal hızını gösteriyor. Burada toplam kilometreyi gösteriyor. Böyle sağ sol sinyallerimiz var. Şöyle bir ön taraftan bakalım arkadaşlar. Şu anda sinyalimizin teki yanıyor. Hatta şöyle farlarımızı da bir yakalım. Şuradan sol taraftan gördüğünüz gibi farlarımızı yakabiliyoruz. Şu anda yandı. Şöyle uzunları da yaktık. Böyle farlarda yanınca daha güzel duruyor. Tabii ki şu anda e, lambalar led olduğu için gündüz çok fazla belli olmuyor ama karanlıkta daha iyi duracaktır. Şöyle kontağımızı kapatalım. Boşuna e, aküsünü zayıflatmasın. Evet arkadaşlar. Aracımızda amortisörleri görüyorsunuz. Gerçekten güzel. Ön takımı bu şekilde. Şasisi böyle borulardan oluşmuş. Yani motorun gövdesi e, boru şase. Çok ağır olmayan, hafif, güzel bir A T V arkadaşlar.
Bunlar da plastik. A B S dediğimiz plastikler. Ama esnek, yumuşak. Yani öyle hemen kırılacak gibi de değil. Hemen şurada bir Revolt yazısı var. Sinyallerimizin şekli de gerçekten güzel. Ve biraz da esnek arkadaşlar. Hemen böyle kırılacak gibi değil. Sol taraf aynaların görüş açısı çok iyi olmasa da arkadaşlar, yani birazcık kolları gösteriyor ama arkayı da yeterli şekilde gösteriyor. Ama şu kolları uzun, daha uzunlarını takarsanız daha iyi olabilir. Ben olsam bunları birazcık yükseltip biraz daha yanlara doğru açardım. Ama bu şekilde yapmışlar. Şuradan uzun kısa farlarımız var arkadaşlar. Şuradan farları kapatıyoruz. Bunlardan farlar kapanabiliyor artık. Yeni yönetmeliklere göre e, skuterlarda falan, motorlarda falan e, bu farlar kapanmıyor ama e, A T V'lerde böyle bir şey yok demek ki. Sağ sol sinyalimiz var. Şurada hemen bir kornamız var. Şurada ön tarafta da şu gördüğünüz düğmede arkadaşlar motorumuzu çalıştırmaya yarıyor. Buradaki de stop etmemize yarıyor. Şu da el freni arkadaşlar. Böyle frene bastığımız zaman şuna bastırırsak biraz daha kuvvetli basmak lazım. Tekerle biraz zor oluyor. Şöyle. Bu şekilde şu anda el frenine geçti. Aynı şekilde sağ tarafta da, yani önden de arkadan da el freni var. Burada elciğimizde arkadaşlar gaz ayarı yok. Gazı buradan ayarlıyoruz. Buradan gaz veriyoruz. Motorumuz, A T V'miz bu şekilde hareket etmiş oluyor. Gaza bastığınız zaman gidiyor zaten, kullanımı kolay, basit. Burada el korumaları var. Yani rüzgarlı havalarda veya araziye gittiğiniz zaman birkaç A T V peş peşe gittiği zaman elinize bir şey sıçramasını bu engelliyor. Motorumuz da böyle tek pistonlu, dört zamanlı, e, enjeksiyonlu. Burada da görmüş olduğunuz gibi vitesimiz var arkadaşlar. Şu anda ortada boşta. E, bu tarafa aldığımız zaman, şöyle ileriye doğru aldığımız zaman şu anda ileri viteste, şöyle geriye doğru aldığımız zaman da bu şekilde geri geri gidiyor. Yani gaza bastığımız zaman direkt geri gidecektir. Burada da yağ koyma yerimiz var. Bunların ayak koyma yerleri de bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle bir arka tarafa doğru bakalım. Zincirle aktarımlı. Yani arka tekerle zincirle hareket veriyor. Arka tarafta da böyle römork takma yerimiz var. Burada da görmüş olduğunuz gibi disk frenimiz var. Aynı zamanda da hidrolik. Şu buradan zaten hidrolik geliyor. Burada böyle bir boru varsa anlayın ki hidrolik. Aracımız böyle arkadaşlar. Burada led stop lambalarımız var. Ve sinyal lambalarımız da ön taraftaki şekilde aynı güzel ve şık arkadaşlar. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Egzozumuz da burada. Volta motoru da kendi sayfasında bunu tanıtırken arazi canavarı diye tanıtıyor. Arazi şartlarına da gerçekten uygun. Zaten tekerleklerini falan da görüyorsunuz arkadaşlar. Lastikleri dişli, tırnaklı.
Çamurda, kumda, toprak yolda kesinlikle bana mısın demiyor. Bu A T V birçok insanın işine yarayabilir değerli dostlar. Özellikle yazlık yerlerde, mesela merkeze yakın değilseniz, merkezden uzaktaysanız, çarşıya pazar uzaksanız böyle bir A T V alıp rahatlıkla gidip alışverişinizi yapabilirsiniz. Zaten az önce de görmüştük. Bunun arkasına römork takma şansınız da var. Bunlara uygun römork aldığınız zaman e, çarşıya pazara gidip bol bol alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca bağınız, bahçeniz varsa, yani e, kırsal bir alanda yaşıyorsanız bağınıza, bahçenize giderken römorkunuza bayağı bir malzeme doldurup götürebilirsiniz. Kazma, kürek, çapa, tırma, e, tırmık falan filan, yani çiftçilerin kullandığı her türlü aracı götürebilirsiniz. Şunu da belirtelim, yazlık yerlerde mesela işe gideceksiniz. E, işe giderken de aracın arkasında, eğer A T V'nizin arkasında bir römork varsa onun içine malzemelerinizi doldurup sıvacı, boyacı, ne bileyim o tarz işler yapıyorsanız tamirata, tadilata, e, çalışmaya giderken de kullanabilirsiniz bu aracı. Tabii ki çok uzun yollar gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Sonuçta bunlar çok hızlı araçlar değil. Kuvvetli, güçlü, yani e, çekişi bayağı iyi ama e, hızlı araçlar olmadığı için uzun mesafelerde çok sağlıklı olmayacaktır ama e, köy yerlerinde, yazlık yerlerde işe güce giderken çok rahat bir şekilde bunları kullanabilirsiniz. A T V'mizin hem ön tarafına hem de arka tarafına gördüğünüz gibi şu arka tarafa da malzeme koyma şansınız var. Hatta bunun arkasına büyükçe bir çanta koyduğunuz zaman çok fazla sırıtmayacaktır. Özellikle A T V'ler için yapılan güzel çantalar da var. Yani güzel bir şekilde bir çanta koyabilirsiniz. A T V'mizin biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Az önce dediğimiz gibi yüz seksen, yüz seksen santimetre küp motor hacmi var. sekiz nokta dokuz kilowatt, yani on iki beygir civarı bir de güç üretiyor. Tork olarak da on Newton metre torku var ama az önce de dedik bunun şanzımanı hıza göre değil, e, torka göre, yani tekerleklere verdiği güce göre ayarlandığı için de çekiş olarak gerçekten çok iyi arkadaşlar. Muntazam bir çekişi var yani. Gaza bastığınız zaman direkt patinaj çekiyor. Yani on Newton metre tork da tekerleklere verdiği güce göre bence çok iyi. Hafif bir A T V arkadaşlar. Çok ağır bir A T V değil. Bundan dolayı da kumluk yerlerde, sahillerde, kumsallarda kolay kolay e, kuma batmayacaktır. Ama tabii ani gaz verdiğiniz zaman patinaj çekerse kumu da kazıyıp gömülebilir arka tekerlekler. Onun için özellikle kumsal alanlarda, çamurlu alanlarda gazı verirken yavaş yavaş vermekte fayda var. Yani patinaj çekmemesi açısından daha sağlıklı olacaktır. yüz elli kilograma kadar taşıma kapasitesi var. Daha tabii ki yüz elli kilogramın üstünde de taşıyabilir. Arkasına ufak bir römork taktığınız zaman e, daha fazla malzeme de taşıyabilirsiniz. Ama amortisör yapısından dolayı e, sağlıklı olan yüz elli kilo civarıdır arkadaşlar. En fazla yani. Bu araçta offroad yapabilir miyiz diye soran olursa arkadaşlar kesinlikle bununla da offroad yapabilirsiniz. Ama tabii ki çok böyle kaliteli, çok pahalı bir A T V değil. Yani e, bana sorarsanız bunu daha çok Yani bahçe yerlerde, bahçelere, sahilde yani rahat gezmek için kullanırsanız daha iyi olur. Ama kesinlikle şunu da söyleyeyim. Arazide kesinlikle zorlanmayacaksınız. Çok rahat bir şekilde kullanacaksınız. Az önce de söylemiştik. Bu A T V'nin normalde fiyatı Volta'nın kendi sitesinde arkadaşlar kırk yedi bin lira civarı ama Çekmeköy Volta Motor'da otuz dokuz bin altı yüz lira. Size ayrıca şunu da ekleyelim. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da motor fuarı var. Motor fuarına giderseniz bu A T V'leri veya Volta'nın diğer ürünlerini orada daha rahat inceleme fırsatı bulursunuz. Ayrıca Dinçer Karaday arkadaşımızla birlikte biz de elimizden geldiğince orada bulunmaya çalışacağız. Bu konularda yani elektrikli araçlar olsun, bunlar olsun. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Evet değerli dostlar, şimdilik videomuz buraya kadar. Eğer şu ana kadar kanalımıza abone olmadıysanız, abone olursanız seviniriz. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Bildirimleri açarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz.